Bir videodan.
Herkese selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugünkü videomda piglinlere gene öleceğiz. Bana TP attırsana kendine. Niye?
No, niye? Gelmiyordun.
Tamam attırma. Ya gitti tüm. Aa doğru ya, benim eşyalarım gitmiyor.
İnme, inme.
Tamam inmedim.
Ora benim, inme.
İnmedim zaten. Ay bunlar ama bana saldırıyor. Abi indim yanlışlıkla.
Uzaklaş oradan.
Yanlışlıkla indim. Nasıl çıkacağım?
Kerem var ya. Ben bunu yanlışlıkla inmişsin.
Ay vallahi yanlışlıkla indim. Hayır zaten benim de üstüm dolu. Hiçbir şeyim yok ki. Alamam ki zaten. Ama ya benim bir tane piglinim vardı. Çok güzeldi. Şimdi ona geri gitmem lazım benim. Yoksa kendimle küserim abi. Çok iyiydi. Ben geliyorum canım piglinim. Abi neredeydi ya? Ben niye o piglini öldüm ki? Kaç tane şey verdim ona. Heh. Ne oldu lan piglin? Hala bakıyor mu? Ne vermişsin? Tamam bu ne? Ateş direnci. Tamam. Abi bu kadar kötü eşya verilmez ki. Oo, Taha!
Evet arkadaşlar, evde ne oldu?
Hemen hemen hemen.
Ne oldu?
Hemen hemen TP at, TP. TP at. TP hemen. O piglinlerin kulesini buldum. Orada var ya bir altın var, bir altın var, of.
Hayır, kanka gitme. Gitme ne olur, beni bekle.
Tamam hadi hadi.
Eşyalarımı boşaltıyorum.
Zaten bir sürü adamları var.
15 saniye sürer.
Ya abi hadi hadi.
Uuu. Şuna bırak bırak bırak.
Abi. Aha al abicim al al.
Altın alayım mı?
Al tabii ki de.
Ya abi. Of. Ya abi en kötü yerde ölmezsin ya.
Kayboldu mu kule?
Hayır. Yolu biliyorum.
Hayır.
Bakayım o spektral ok ne işe yarıyormuş.
O bildiğin ok.
Hayır. Yani bir gücü olması lazım.
Hayır var. Mesela adamı vurdun ya, adamın beyaz bir şeyin içine alıyor. Gözüküyor adam. Kaçtı diyelim duvarın arkasına, görüyorsun adamı duvar arkasından.
He, iyiymiş.
He.
Aa, aynen çok iyiymiş.
Aa bak mesela sen o zombiye vurdun, ben daha kendi evimden zombiyi görüyorum şu an. Ha, şu an öyle.
Ben zombiyi vurmadım ki.
Bir şey vurdun işte.
İskelet. Bana TP attırsana kendine.
Neyse o.
Sen neredesin?
Evimde.
Ne?
Evde.
Evde mi?
Hı hı.
Bir nereye gittin? Tamam.
Öldüm.
Uyusa mıydık?
Game mode'dan altın alıyorum.
Ya hayır abi, game mode yok işte. Anlamıyor musun? Al işte bu piglinler de ne kadar aç gözlüymüş. Her dakika vuruyorlar ha. Dakika başı vuruyorlar. Ben uyumaya gidiyorum abi, boğulmuş da geldi. Oh kebap.
Gel. Hayır, bahçede creeper var. Öldürmem lazım.
Öldüreyim mi?
Gel öldürer. Ben de yayakla gerçek atarım.
Tamam ya da yok, sen gidip öldürmeye çalış. Ben başka bir şey yapacağım. Oğlum alt tarafı 30 tane kuars toplamışız.
Hayır. Ben bir slot topladım.
He, atsana hemen. Ben şu an yapıyorum.
Dur.
Bu ne? Demir külçesi ve daha fazlası için.
Hayır, patlama.
Yazık kafana. Bu kadar mı? Hepsi bu muydu? Şimdi şöyle. Abi alt tarafı ben 7 tane yaptım. Göndersene. Bekle.
Dur. Üzerimde. Sen şu şeker kamışları topla.
Dur ya, şu yemek sandığına yemek falan atayım. Sonra bekle.
Üzerimden şeyler.
Vurunca direkt patladı şerefsiz.
Sen neredesin?
Ah, arka bahçede.
Tamam bekle. Şunu da alayım.
Şeker kamışlarını topla.
Ben kuvars yaptım, sen topla. Benim şu anlık...
Hayır sen topla.
Benim işim var, işim.
Toplarsan sana kuarts bloklarını vereceğim.
Tamam atma o zaman.
Sen berabersin bitir. Tarlanın içinden geçti kırılır.
Şu an sen neredesin? Ben göremiyorum.
Havuz.
Tamam bir şey olmaz.
Havuzdayım kanka. Arka topları kaçırdım.
Ya sen bir bana atsana o bloklarını. Bekle ben kürek yapıp ona da enchant basıp geleceğim, bekle.
Enchant ne?
İşte o büyülü şey.
Kitap mı? Portalı mı? Sen portalı nasıl kırdın?
Bekle. Portalı kırmadım ki. Bana verilen obsidyenlerle canısı.
Hiç kafam basmıyorsa. Salak.
Ne oldu?
Aha yok bir şey.
Ne oldu?
Yukarı gel, sana kuars şeylerini vereceğim. Köpek mi gitmiş oraya? Aha.
Ne oldu? Tamam bekle. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.